Bakanım hoş geldiniz. İlçe başkanım.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sen mi koş burada kalırsın da.
Şöyle basacağım.
Kurbanı bağışlıyorum. Geçmiyorum.
Az bir dakika.
Ha, çok teşekkür ederim ama ben bağışlıyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol baba, sağ ol.
Hadi hayvanları zahmet verme. Hadi sağ ol.
Eziyet çekme.
Sayın Bakanım,
Kurbanı bağışlamanız için bizim spor kulübümüze el atmanızı istiyoruz.
Tamam, tamam.
Bizim Kağızman Spor'umuzda oynayacak sahası yok.
Anladım. Olur.
Ve gençlerimizin enerjisini tüketeceği bir alanlar yok.
Olur. Şimdi konuşacağız onu.
Tamam.
Kurbanı bağışladık.
Hayır, sizin aracınızla Spor Bakanlığı'na mesaj vermeniz lazım.
Tamam. Ya merak etme. Tamam.
Bir heyecanlıyız onun için.
O heyecanlı etme canım.
Allah Peygamber senden razı olsun.
Ha, tamam.
Yazı vereceğiz, uzatma. Tamam.
Ahmet'e ver.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bir dakika Sayın Bakanım. Kazman'a yol sözü vermeyene kadar seni bırakmayacağız. Fatih Kazman yolu.
Dur bakayım ne o? Dur. Bir dakika. Dur abi. Öyle mi? Oldu mu?
Bir oğlunu kaybetti barajda efendim.
Başın sağ olsun.
Benim bir tane oğlum da boş.
Tamam Ahmet, onu da hallederiz inşallah.
Ama
Tamam, sen merak etme.
tamam Ahmet sen aldı bakalım.
Hallederiz. Tamam, hallederiz Ahmet. Sen
Hadi bakalım.
üzme kendini. Allah sabır versin, hallederiz.
Benim oğlum barajda düşmüş. Ben perişan olmuş durumdayım. Kimse bana bakan yoktur.
Ne zaman?
Vallahi 3 ay falan vardı yani öyle bir şimdi aşağı barajda düştü. Ben zor durumda kalmışım. Benim bir oğlum da vardı boştur, çalışamıyor. Çalışan yoktur.
Bakanımızdan ne istediniz?
Ben de dedim oğlumu ya bir işe koyan da bir de kimse yoktur. Benim ne sigortam var ne bir şeyim var. Allah rızası için bana bir yardımcı olun, bir yol gösterin. Başka bir şey istemiyorum abi. Ben ne isteyeceğim, ne diyeceğim?
Evet, şu an ağladınız, bakan size sarıldı.
Evet dedi, inşallah dedi, sen biraz sonra gene gel ben seninle konuşacağım.
Ne dedi size? Evet.
Ama oğlum bir yol bana Allah rızası için bana bir yol göstersin. Ben çok perişan durumdayım.
Efendim nasıl yoğun ilgi? Yoğun bir ilgi var.
Evet, gayet güzel. Kağızman'da hava da iyi, heyecan da iyi.
3G ile geldiniz akşam.
<laughs> 3G son günlerde 3G'nin bu bölge için anlamı belli.
Nedir? Kargış kıyamet mi efendim?
Kargış kıyamet. Erzurumlu, Karslı hemşerilerimiz 3G'ye yeni bir açılım yapmış.
Evet.
Biz iletişimde 3G'yi getirdik ama kargış kıyametle buranın zenginliği daha başka tabii.
Evet, bu yıl Kars'ta aşırı soğukları yaşıyor.
Biraz soğuk var, evet.
Hava ve ulaşımında, kara ulaşımında ne tür önlemler alındı?
Önlemler her zaman alınır. Hava şartlarına göre sürekli 24 saat ekipler iş başında. 5000 civarında karayolları personeli, 5500 makine teçhizatla 7 gün 24 saat iş başındalar. Yurt genelinde kapalı yolumuz yok. Ana arterler açık. Orta Anadolu'da biraz sis var. Sis uyarısı veriyor. Şu anda her şey normal. Evet, nasılsınız gençler? Okulunuz güzel mi? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hadi bakalım. Sağ ol. Sağ ol.
Konuşmacılar laflarını kısa tuttu. Onun için soğuk da olsa ben biraz uzatacağım. Nasıl olsa hava güzel. Güneş karşımızda içimizi ısıtıyor. Ona da lüzum yok. Bu kadar güzel insanların karşısında zaten soğuk bize vız gelir. Biz memlekete 3G'yi getirdik. 3G demek iletişimde son nokta demek. Bizim insanımız nüktedan, bizim insanımız esprileri kıvrak zekasıyla güzel şeyler buluyor. Buraya gelirken bir hemşerimiz sosyal paylaşım sitesine mesaj açmış. Bakanım müjde müjde, Kars'a, Erzurum'a 3G geldi, 3G geldi. Ya dedik ki kardeşim biz 3G'yi 2008'in sonunda getirdik. Nereden çıktı bu şimdi? Bir daha baktım parantez içinde 3G geldi. Kar, kış, kıyamet. Buranın 3G'si kış aylarında, 3G'si de var ama bir de buraya mahsus Kars'a, Erzurum'a, Erzincan'a, Ağrı'ya velhasıl Doğu vilayetlerimizin bir artısı daha var. Bir 3G'si daha var. O da kar, kış, kıyamet. Peki kar, kış, kıyamet olunca Biz buralara gelmeyecek miyiz? Yollar açılmayacak mı? Elbette açılacak. Vatanımızın her karış toprağında, insanımızın var olduğu her yerde, ay yıldızlı bayrağımızın dalgalandığı her vatan köşesine kışın da gideceğiz, yazın da gideceğiz, ilkbaharda da gideceğiz, sonbaharda da gideceğiz. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah bismillah. Teşekkür ederim. Tamam, tamam. Evet, akıllı tahtalar bunlar öyle mi? Çalışıyor değil mi? Bağlı internet.
Çalışıyor mu?
Ya hadi çalıştır bakalım.
Her şeyle faal mı şu anda?
Her şeyle faal. Öğretmenlerimiz şu anda sınıfta kullanmaya başladılar. İnternet bağlantımız işte tahtamızın her şeyi şu anda kullanılıyor. Amacımız öğrencilere görsel, işitsel hem dokunup etkileşim sağlayabilecekleri hem de anında dönüt alabilecekleri hizmet yazabilirsiniz.
Evet. Tamam. Ben yazılıyor değil mi?
Kalem değil şu anda.
Tamam.
Evet.
Evet, hayırlı olsun.
Ha.
Yazınız da güzelmiş saç. Senin Sayın Bakan sol eliyle bu kadar yazdı.
Yok.
Bir de sağ eliyle kullan.
Evet, tahta bağlantıları. Artık bunlara gerek kalmayacak. Artık burası
İnşallah. Burası bilgisayar sınıfımız.
Evet, tabletler vereceğiz.
Bilişim teknolojileri sınıfımız.
O da soğuktan etkileniyor.
Kardeş kıyafetine bu kadar az.
Yine burada da tahtaya yüklü olan yazılımımız mevcut sayın. Buradan
Bu tarafa doğru geçiyoruz abi. Hemen sol.
Tamam.
Susuzluktan biraz çövüşmüş Sayın Bakan.
Yo, bu çok güzel ha. Nakışları da var.
Ama ha o zor bir şey istiyorsun.
Özel desenleri de var ya. Görüyorsun.
Ona özel uğraşılmış. Bu da kağızman ürünü. Bir şey, Cahit Bey nerede kaldı? Cahit Bey de bir mücadele veriyordur gelir.
Nereye gidiyorsun? Bak sen çok çalıştın biraz daha. Bakalım. Ver. Telefon numarası sizden Tamam.
Tabii sen bir araştır. Şöyle gel, şöyle gel. Gençler fotoğraf alalım. Nerede? Getir, getir.
Afiyet olsun. Ben aldım.
Ver bakalım, onlar uyanıksa ceplerine birer tane koymaları lazım. Böyle bir dilim kesmez. Gazeteciler.
Ha.